Kesin bir şey yapacaksın.
Topunuz inşaata kaçtı beyler.
Kendimden bir sır saklıyormuşum gibi hissediyorum. Her şey bir fotoğrafla başladı.
Bu arada seni kaçırıyorum şu an.
Kaçırıyor musun?
Evet.
Nereye?
Uzaklara.
Mutlu musun?
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ve arkadaşlar, YouTuber, yönetmen ve yapımcı olarak İbrahim Öztekin ben Google'dan araştırabilirsiniz İbrahim Öztekin kimdir diye. Evet arkadaşlar, Eşref Tek ve Eşref Rüya. Yani bu videomuza başlamadan önce sizden insanlık namına ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, kimler Eşref Tekçi? Eşref Tekçileri yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Benim gibi Eşref Tek hasta olanları yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.